Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün sizlerle birlikte Mafia Definitive Edition serisinin sekizinci bölümünde birlikteyiz. Bölümün ismi Sadece Rahatlamak İçin.
Yeah, it's great, boss. And this is just a taste. I got a line on a whole shipment of Cameroons that have been impounded by customs.
Bu kardeşim neymiş? Pro. Pro test ediyoruz.
You guys,
Want us to boost cigar.
Proları ele geçireceğiz.
something wrong with that? Customers in our nightclubs will pay through the nose for quality cigars.
Hmm, ödeme yapacaklar ha kaliteli pro için.
Still, it seems, I don't know, small.
Knew you were smart. Can't put nothing. Small time is exactly right.
Allah Allah. Arkada büyük iş mi çevireceğiz yoksa?
That's how it's supposed to look anyhow. Cigars are just a cover for a shipment of smuggled diamonds have been hidden in some of the boxes. The feds haven't found them.
Allah Allah. Elmas kaçırıyoruz ha.
We're stealing diamonds from the feds?
Don't worry about it. I've already discussed all the details with Sam here. He'll fill you. Now, I got a meeting with the mayor at his favorite gentleman's club. Work out the details together.
Belediye başkanıyla toplantı var ha.
But I want those cigars back here before anyone catches on to the real loot.
Hadi bakalım.
You got it?
Sıkıntı yok patron. Kısa süreli bir iş ama
Sure, boss.
Great.
bu işte bir sıkıntı var gibi ya.
And don't drink all the good stuff while I'm gone.
Anlat bakalım.
About this?
Boss and I worked it out last night. We got a plan. Now, I'm not saying it's a good plan, but it won't get us killed.
Sıkıntılı bir durum be kardeşim.
Probably.
Federallerden elmas kaçıracağız.
So what then? We got a guy on the inside or something?
No. We gotta do this on our own. And it'll be rough.
Hayda, zor olacak. Tabii kardeşim, limanda yani elmaslar.
Cigars are packed in crates at the harbor.
Prolar limanda.
Shit.
İçinde elmas var. Nasıl halledeceğiz?
The place will be crawling with security.
Hadi bakalım.
Yeah, brute force won't work. Gotta play this one cool. So we're gonna steal a customs truck. Slip right in.
Gizlice gireceğiz içeri ha.
Oh, the poor.
No, we're just scaring.
Right. We don't need the hassle of dumping a body. Come on.
Doğru.
See if we can get eyes on a customs truck down by the docks.
Hadi gidip bir kontrol edelim bakalım.
You all right, Tom?
Yeah. Just trying to figure out the angle is all.
Kafamızda plan yapıyoruz ya reis.
What's there to figure? Boss says a job needs doing, we're doing it.
Just seems like a lot to put on the line. Even for some time.
Yani doğru.
We could do serious time.
Birkaç elmas için kıçımız delinmesin.
Then let's make sure we don't get caught, right?
Sıkıntı yok kardeşim.
Yeah.
Biz üçümüz bu alemi dize getirdik. Senle ben. Biz üçümüz. Ramiz abi.
I got gear for the job stashed down near the harbor.
<laughs> Hadi bakalım.
If either of yous need something special, go see Vinny.
Bir gidip Vinny'yi görelim o zaman ya.
All I need is a stiff drink.
For Christ's sakes, Paulie, just lay off for one night, please.
Pali bu gece içme kardeşim. Bu gece sıkıntılı gece lütfen ya. Bir görelim bakalım hocam. Selamünaleyküm.
Risky business tonight, Tom.
Dayıcım ne yapıyorsun? Dur bakayım neye ihtiyacımız var. Şöyle bir tane servis altı patlar ver abine. Bir tane de kardeşim Tommy gun ver. Mermiler yetmez.
Remember when you...
Çok uzun zaman geçti zaten.
The job don't change, Vinny. One dead Guy's the same as the next.
Aynen Vini. İş değişmiyor.
Come on, let's go.
Hadi bakalım biz sürüyoruz yine. Hocam radyoyu madyoyu kapat şimdi. Radyoluk işimiz yok. Aa, ara sahne girdi lan. Ben sürmüyorum. Polis orada kimi bayıltmış?
Relax. You're making me nervous talking with a piece like that.
Şu emaneti bırak be oğlum, sakin ol.
Sorry. Just got a lot on my mind as well.
Ne var be kardeşim kafanda Poli?
That's so. I'd have figured there wasn't enough room up there.
<laughs> Ulan Sam.
Go ahead and laugh, assholes. You guys are the Don. I don't think I got plans.
Ne planın var kankim?
But you're wrong.
Policim. Anlat bakalım.
I got big plans.
Yeah? Spill it then. What are you working on?
Been thinking about hitting up a savings and loan downtown.
You want to rob a bank?
Nasıl yani? Banka mı soyacaksın?
Sure. I've been casing the place for months. I got it all worked out. I just need a few guys I can count on to watch my back.
Robbing a bank, that's a little out of our league.
We're robbing the fucking feds, ain't we? What's the difference?
Haklısın lan. Federalleri soyuyorsak banka da soyarız.
Salieri's the goddamn difference, you nitwit. The Don sent us to steal these cigars. Ain't no way he sanctions a bank job.
Müsaade isteyen mi var?
Well, then we don't tell them.
Yani.
You want to step out on the Don?
Oğlum biz üçümüz.
No. Not really. We can cut him in after we make the score.
Yani.
He'll be bent, sure.
Ama patron biraz tehlikeli ya.
But he won't stay mad once he gets his share.
Ondan habersiz iş yaparsak.
I don't know, Paulie.
Yeah, I fucking know. You do what you want. I won't say nothing. Yeah, I owe you that much.
Yani.
But Salieri?
Arkasından iş çevirdiğini öğrenirse
He finds out you're going behind his back, you'll be planted right next to Morello.
sıkıntı yok kardeşim ya.
You ask me, there ain't no haul worth that.
Biz, ben senin yanındayım Poli.
He's right, Paulie. You bring it to the Don or let it go.
Yeah. Just get to daydreaming, you know?
Wake up. We're here.
Sıkıntı yok kardeşim. Ben senin yanındayım.
Tom, you take the car. Find a customs truck and meet us near the impound. Me and Paulie, we'll go get the rest of the gear.
Tamamdır, arabayı alayım. Sıkıntı yok.
Right. You got your head together.
Yeah. Sober as a priest.
That's what I'm afraid of.
Hey, quit busting my balls. I'm good.
Sıkıntı yok kankim. Ama silahı unutma bir daha. <laughs> Poli kendine gel Poli. Bir iş yapacağız hadi kardeşim ya. Şu ekipteki en zor, yani en zeki adam olmak da yoruyor bizi be kardeşim. Bir tane gümrük kamyonu bul ve çal.
Hemen kardeşim etrafı kolaçan edelim. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Bir tane gümrük kamyonu buluruz illa ya. Aha. Şurada işaretlendi bir tane. Arabayı buraya bırakalım hocam. Gel kardeşim. Hocam kilidi hemen kıralım. Tamam. Radyoyu kapat hocam. Şu an radyo dinleyecek halde değilim. <laughs> Çok fazla dönüyor lan bunun direksiyonu.
People walking here.
Ablacım kafayı mı sıyırdın, yolun ortasında duruyorsun ya. Araba sürüyorum, görmüyor musun teyzeciğim? Nereye gideceğiz? Söyleyelim abicim. Oğlum Palu ve Sam'i ben o kadar uzakta bırakmadım ki. Onlar oraya yürüyerek benden önce gidemezler ki. <clears throat> Yani ben onları arkada bıraktım. Ne alaka? Bu kadar. Neyse hız yapmayalım hocam. Polis kardeşimiz var. Hadi bakalım. Abi her şekilde her aracı kullanabiliyoruz ya. Muhteşem bir şey. Yolculuk biraz sıkıcı geçiyor. Yanımızda kimse olmayınca sohbet edecek kimse de yok. Hemen hocam şuradan da döndük. Hocam buradan bir daha döndük.
Park up over there, Tom.
Şöyle dümenden. Tamam. Park ettik. Ara sahne girdi yine. Kıyafetleri giymiş bizim kankitoylar.
Where's my uniform?
Huh? Uh, this is all we got, pal. Besides, there's only room for two in the cab.
Nasıl yani?
You can ride in the back.
Oğlum işi bensiz mi halledeceksiniz?
Make sure you keep your head down or this whole thing is blown.
Forget about it. I know when to keep my head down.
Mm. Bet you say that to all the girls.
Huh?
Well, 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 well.
Let's get moving.
Oğlum şımarmayın lan.
All right, all right. Jesus Christ.
Arkadaş işi şimdi kim yapacak bana onu söyle.
You comfortable back there, Tom?
Bayağı rahatım ya arkada.
What the hell do you think? What's the plan when we get to the impound?
<laughs>
I don't know. We look for crates that came from Cameroon or something.
Pro diyarı.
The cigar place.
You know how big the impound is?
Relax. It'll be empty this time of night. We'll have the run of the place.
İnşallah boş olur kardeşim. İnşallah. Kafamızı nasıl kaldıracağız hocam?
You got your papers?
Ah, crap. Uh, yeah.
Aha polis.
Uh, Pete, got the papers?
Polis amca.
The dash!
What was that?
What was what?
What?
Here you go, pal.
All right, go through. Busy night tonight. You might not find a spot.
Hayda. Hani boştu agacım?
You hear that? There's gonna be guys everywhere.
It'll be fine. We just gotta think on our feet.
Thinking on my feet is my worst thing, Sam. You know that.
Ya bir de boş olacak dediler ya. Şuraya bak. Mekan al işte. Kardeş bizden mi? Görmüyor mu lan bu bizi?
What kind of time do you guys call this? We need to have gone through these shipments by sunup.
Yeah. Sorry, we couldn't find our papers. But we found them again.
Just show us what to do, pal. We're new.
We're all new, buddy. It's just that some of us know what time we gotta clock in.
Ya boş yapma birader hadi ya kaybol.
Me.
Ben burnunu kıracağım şimdi. Çabuk söyle kankim, ne söyleyeceksin?
Okay, Tom, looks like it's on you. Get into the warehouse and find a cigar crate that's hiding the diamonds.
Hadi bakalım.
Okay.
They keep records on everything, so search their files.
Da işi ben yapacaksam siz de boka yarıyorsunuz.
You're looking for Cameroon cigars that came in on a boat called the Bohemia. Ship docked on Tuesday, twenty-third.
Kamerun proları gemi salı.
Got that?
Yeah.
Don't get caught. Don't get seen. Come find us when you're done.
Sıkıntı yok kankim. Halledecek. Dur şimdi. Hocam nereden gireceğim içeri? Ey ne yapıyorsun lan? Şu bahçedeki arkadaşı indirse miydim ya?
Ah, smokes. Always.
Neyse indirmeye gerek yok. Şuradan hemen tırman kardeşim. Buradan bir daha tırman. Ha bahçe.
Feds have got guys working overtime tonight.
Hayda. Bütün federaller burada be arkadaş be. Şuraya bak ya.
Needle in a haystack ain't even the fucking word.
Just look for something.
Hayda burada da bir ton eleman var lan.
Are we gonna get through all these crates? Not even in a week.
So you get paid for a week. Quit complaining.
Bir tanesini indirsem mi şunların? Kodum seni gel.
Gel buraya. Seni de indirmem lazım. Seni de indirmem lazım. Tamam. İçeri nasıl gireceğim hocam? İçeri nasıl gireceğim? O lavuk aşağıda kaldı değil mi?
I couldn't tell you. Guys back in D C got wind of something.
Hadi abicim buradan içeri giriyoruz şimdi.
Some board's fine. It's just that the rest is not.
Gel. Çok güzel hocam. Ne diyor? Depondan bir sigara kasası aldım. Bohemia rıhtımına yanaştığına yarattığımız kamyonlar geldiğimde depoya girip kutunun kanı. Ya hocam ben şimdi nereden bulacağım hangi depo olduğunu?
Huh. This'll help.
Yazmıyor ki doğru düzgün bir şey. Orada bir arkadaşımız var.
Come on, fellas, let's speed this up. Now, once we're done with the small crates, we'll start cracking open the big ones next door.
Money's good, but boy, these feds are assholes. Must have been through a hundred banks.
Duman Federali gel buraya gel.
Fuck me, fucking tired of this one. This is goddamn endless.
Gel. Seni de indirmem lazım. Burada bilgi falan var mı hocam? Dosya mosya bir şey lazım bize hadi. yirmi üçüncü rıhtım mıydı neydi? Hocam bir saniye. Notu oku. Vergilendirmemiş. Bilmem makine. Pro. Heh. Dur hocam başka var mı? ROM falan filan. Pro. Vergilendirilmemiş. Depo D iki. D ikiye gideceğiz hocam.
Interesting.
Bu aşağıda arkadaşlar var. Çok da önemli değil. Buraya kontrol edelim.
Nah. Nothing.
Tamam, çok da önemli şeylere ihtiyacımız yok zaten. Nereden gideceğiz yalnız? Şuradan aşağı inelim. Buradan gidemiyoruz. Seni amına koyayım seni. Hocam bu lavuk bizi dövmesin lan. Şunu bir indirelim hemen. Diğer lavuk alarmı falan geçmesin. Silah falan sıkmasın kimse. Bunu abi burada döv. Tamam. Gördüğü gibi saldırdı herif ya. Kodum çocuğu. Şunu arka taraftan indirebilir miyim? <clears throat> Gel.
Gel oğlum. Gel, sen hak ettiğini buldun. Cesedi al abi. Şöyle kenara, kenara taşıyalım. Yol ortasında durmasın. <clears throat> Bunu buraya bırak. O arkadaş dışarıda dolaşıyor değil mi? Burada not falan herhangi bir şey yok. O arkadaş da orada dolaşıyor. Başka eleman var mı? Bizi görmedi, bizi görmedi, bizi görmedi. Dönme, dönme, dönme. Seni de indirdim. Diğeri zaten orada. Buraya nereden gireceğiz hocam? Merdivenlerden mi? Hadi abi ya. Ne görevmişsin.
Ah, crap. Place is huge.
Lan bu herif beni görür buradan.
Okay, boys, check each crate, then we start cracking them open.
There's hundreds!
Then lucky you, having all night to search them.
D ikiye gideceğiz. Ne diyor hocam? Puro ve tütün ürünleri falan filan. Tamam.
Huh. This'll help.
Bu kapıyı da açtık. Hayda. Hocam durum sıkıntılı. Şu herif diğer tarafa dönmesi lazım. Bunun da diğer tarafa dönmesi lazım. Nasıl halledecek? Bu diğer tarafa dön. Ama diğeri buraya bakacak şimdi. <clears throat> Nasıl geçeceğiz şimdi karşıya? Biri bana açıklasın bunu ya. Ben şimdi karşıya nasıl geçeceğim? Bunları indirmem lazım. Biri buraya bakıyor, diğeri de buraya bakıyor. Diğeri burayı görmüyor hocam. Bu buraya geliyor. Çok sıkıntılı durum ya. Çok acayip sıkıntılı bir durum ya. Bu arkadaşı hemen hemen içeri almam lazım hemen. Tam bir tanesini indirdim. <clears throat> Senin Allah cezanı versin. Niye dönüyorsun aniden manyak herif ya? Oğlum deli misin sen? Sıkıntın mı var? Niye dönüyorsun bu tarafa? Gel gel. Sen az önce döndün değil mi? Hadi git işine. Birini daha indirdim. Şunu da indireyim, garanti olsun. Gel. Tamam. Üst tarafı tamamen temizledik. Şimdi altta iki eleman var. A iki A iki diyor. D iki burası. Şimdi hocam şuraya bir girelim. <clears throat> Orada herhangi bir bilgi vardı sanırsam. Şu altta bir arkadaş var. Onu indirmemiz lazım. Dergi varmış lan burada. Ben de diyorum önemli bir bilgi var. Nerede o arkadaş? Ha, bir şeyler taşıyor. O beni göremez. Tamam. Gel buraya gel. <clears throat> Gel lan buraya. Tamam, bu kardeşi de indirdik. Şimdi hocam şurayı bir kontrol edelim bakalım ne var. İçi boş.
Keep turning up squat.
Şuradaki arkadaşı da indirmemiz lazım. De nerede o herif? Dur. Dur. Karşıma çıkacak değil mi? Uf, tek attım. Allah'tan tek attım. Allah'tan tek attım. <clears throat> Yani buradan illa geçmemiz lazım. Burası ne hocam? Burası D, D bir burası. Bur-, buraya hiç bakmaya gerek yok. Bizim amacımız, hedeflediğimiz yer belli hocam. D iki. Burayı kontrol edeceğiz. Burada bir şeyler var dostum.
Nothing in here.
De burada yokmuş. D iki. Buradaki sandıklara bakacağız. Burada bezelye var.
Here either.
Şurada bir yerde olması lazım.
Ah, jeez, give me a break.
Tamam, kesin bunda. Kesin bunda hocam. Aynen. Bunda.
Found them.
Aç abicim kapıyı.
Here he is.
Beyler hadi ya. Bir saatten beri gizlice iş yapıyorum burada.
You sure we're getting what we came for?
We're aces, boys.
Good. Let's get 'em loaded and get out of here.
Abi çok basit oldu gibi ama. Polisen arabaya geç ya.
That's the last of 'em.
Let's dangle.
Ben kullanmayayım be kankim.
I'm not riding in the back again.
You're a better wheelman anyway. Just don't drive us into the bay. Shit.
You hear that?
Ayda alarm çaldı ya.
Okay, Tom, gun it.
Let's go, let's go! Jesus, Tom, it ain't comfortable back here, huh?
Through the gates!
Kardeşim ben dedim arka taraf rahat değil diye, inanmadınız bana.
There's been a break-in at the Federal Customs impound.
Ayda.
Suspects are escaping in a customs truck. I want roadblocks everywhere.
Yol barikatları mı istiyorsun her yerde?
Every cop in town's gonna be on their way.
So let's get out of sight, fast as you can, Tom.
Ya abicim nasıl kurtulacağız? Her yere barikat istedi bu herif. Bölgeden ayrıl, barikatlardan kaçın. Süper. Muhteşem. Tren yoluna girdim. Niye ben tren yoluna girdim? Kendi kendime spin atıyorum olduğum yerde. Kamyonun zarar görmemesi lazım. Abicim çekilin yoldan, sinir etmeyin beni.
Another checkpoint!
Give it a wide berth, Tommy. Here they come!
Ah, crap.
Vur lan şunlara. Sıkıntı yok abicim. Bas. Bas gaza, bas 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 bas. Polisleri işe karıştırma ama. Kankam ben bilerek mi karış karıştırıyorum polisleri? Abi bas gaza lütfen ya. Lütfen ya. Polisler molisler kimse gelmesin bize. Hadi bölgeden ayrıldık hocam. Bir tane daha polis aracı geliyor. Bir tane daha polis aracı geliyor. Görmesin bizi, görmesin bizi. Çok güzel araya girdim. Son anda araya girdim. Hocam biraz burada kalalım. Polisler unutsun bizi dümenden. Hadi.
Anyone? Where are they?
Tamamdır hocam. Depoya sürelim. Hadi abi, çok güzel görevdi.
Feds will have our guts for garters over this. Again.
Çok güzel sessizlik göreviydi.
Feels like we left them behind. Yeah, hopefully.
Sayemde tabii ki de kardeşim.
Where the hell were you back in the compound? We were about to give up.
The place was a maze. It's a miracle I found the crates.
Yani bir saat herif bayıltmakla uğraştım lan.
Next time we pull something like this, we need a better plan. More information.
Poli...
A better plan? He got the ice, didn't he?
Yeah, but next time...
Well, next time what? We run it all through you? As scores like these are your best thing?
Guys, I'm trying to drive here.
Ya beyler harbiden ya.
Let's get back to the warehouse without L H P D on our tail, huh?
Şu an tartışmanın zamanı falan değil.
Sure.
We got the diamonds, the boss will be happy.
Kendinize gelin.
That's all that matters, right?
Yani elmasları aldık, patron mutlu olacak.
Those rocks had better be as big as the goddamn Ritz for all the crates we had to move tonight.
Abicim. Oo, yolculuğu atla. Bu görev zaten uzun sürdü. Kamyona ne oluyor lan? Bu görevden sonra abi bölümü bitirelim. Bu bölüm, yani bu görev uzun sürdü.
Hey, Paulie! You okay?
Bir zahmet iyi olsun.
Yeah, a couple of these crates are shot to shit, though.
How bad is it?
It's the worst of it.
Ah, it don't look too good. Don's gonna be pissed if we ruined any of the cigars.
What the hell?
Lan.
Christ. It's dope.
You sure?
Yeah, I'm sure.
Oğlum. Uyuşturucu mu?
Where are the diamonds?
There ain't any. This is the real score.
No. No, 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 no. Don said we would get diamonds.
You can open every box. You're not gonna find them.
Oğlum ne uyuşturucusu?
We put our fucking necks out on the line for this shit.
Looks like it.
You better cool off, Paulie. The Don's coming.
Shit. We don't say nothing about this to the Don. Okay, if he wanted us to know, he would have told us.
He should have come clean.
Sure, but for now, we keep our trap shut.
Aynen, şimdi de ağzımızı sıkı tutalım.
Yeah, okay. Paulie?
Yeah. Yeah, I ain't saying nothing.
Any problems, boys?
One of the crates got a little banged up, is all.
All right? Oh, doesn't look too bad.
Might have lost a few cigars, but otherwise the merchandise should be okay, boss.
Besides, ain't diamonds supposed to be the hardest thing around?
Outside of my cock, maybe.
<laughs> Burnunu kırarım çocuk, şımarma.
Well, bravo, boys, bravo. You all got a well-deserved bonus coming your way.
You want us to unload the crates into the warehouse?
No, you can take a powder. These morons are gonna take it from here.
You sure?
What I say?
Okay, boss.
<sighs> Sıkıntı yok.
We'll bang you.
Sıkıntı yok.
Sam, give me a lift back to the bar.
Sıkıntı yok.
Sure, boss.
You guys coming?
Now we'll take the train.
Okay. See you later.
See you later kardeşim benim. Patron bize ihanet mi ediyormuş lan? Uyuşturucu mu kaçırıyormuş lan?
God damn it. I just about had it, Tommy. We got busted with all that smack, we would have died in prison.
Yeah, but what are you gonna do?
Banka soyacağız.
I already told you.
Banka soyacağız.
The bank.
Yeah. I don't care what Sam says. I'm getting that score.
How much you figure?
You want in?
İçerideyim kardeşim.
We're just talking.
Senin olduğun her yerdeyim.
I knew I could count on you, pal.
Aslan kardeşim benim be. Poli, yürü lan. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
So which bank?
Grand Imperial.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
The North.
Güzel bir bölümü geride bıraktık. Güzel bir görevi geride bıraktık. Lakin patronun bize haber vermeden bizi uyuşturucu işine soktu. Çok büyük sıkıntılar var. Like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.